İnsanlar bizim gibi hocalar gibi şey değil. Bizim hocalar
Bağnaz.
Tabii canım.
biraz önce okuttuğun şey gibi dinden soğuttular.
Güzel manzara.
Benim az çok biraz dine yakınlığım var.
Bunu maalesef böyle düşünen, inanan,
Onlarla aynı safta olmak istemiyorum.
o hisse ulaşıyorsun.
Evet.
Şey yapmış. Senin abin.
Yeşillik çok güzel.
Ne yapmıştı söylemişler, hatırlıyorum diyeceğim.
Güzel manzara.
İşte siyaset yapmaya başlamış. Kağıttan okumaya başlamış. İstanbul'da bir camide. Sonra gitmiyorum diyor.
Hemen kalkıp gitmek lazım. O okumaya başladığı zaman
Yani tabii Mehmet de mesela abisi görmüş aileden bir dine yatkınlık bir şey var ama insanları işte kayınvalidem öyle namaz kılıyordu şey.
Ağaçlar.
Benim babam hiç gitmezdi camiye. Şimdi Allah var da.
Ya dinle alakası yok. Yani benim annem de namaz kılıyor. Beş
Gözüküyor mu?
kolaylık değildir.
Çok güzel.
Ben bir ara yazlıkta niye oturarak kalıyordum? Ne vardı bende, bir rahatsızlık vardı. Dizlerim
Dini bütün kocam benim.
sonra bey namaz oldu.
Ay. Dini bütün.
düzgün, doğru, dürüst insan olmak.
Yapmaya çalışacaksın
Ya ikisi ayrı şey zaten. İkisi apayrı şey.
yani.
Birinin